Evet. Bu yol bir araç geçmemiştir. Bozbelen tarafına. Evet. E, bu yolda duble yoldur. Bu yoldan da bir araç geçmemiştir. Bakıyorum bu yoldan da bir araç geçmemiştir. Köpek bile geçmemiş. Kedi köpek bile geçmemiş. Kar kalınlığı evet elli santim bulmuştur. elli santim ulaşmıştır. Ulaşacak demiştim. Demiştim şunu en azından konteynerin üzerinden şöyle elli santim oldu. Ha, buradan tahmin ediliyor yani. Evet, konteynerin üzerinde çöp kutusunun üzerinde şu anda yani elli santim oldu tahmin ediliyor. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Dediğim gibi benden başka geçen yok. Kendi izime evet. Evet. Ha. Evet. Evet. Devam ediyorum. Şöyle bakayım. Hala devam ediyorum. Göründüğü gibi iyi kış yapmıştır. Güzel kış yapmıştır. Dur bakayım. Bu yol duble yoludur. Ama şu anda hiçbir araç geçmemiştir. Evet, hiçbir araç geçmemiştir. Tam da duble yoludur. Evet. Evet. Bunu videolara çekiyorum çünkü herkes tam ekran görsün. Şey atacağım. Face'e bile e, video olarak atacağım. Göründüğü gibi işte ya.
Evet, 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 evet. Göründüğü gibi ne görüyorsa odur. Bende, bende hille hurda yoktur. Hille hurdayı sevmem. Şöyle şeyler de çok da güzel manzara olmuş. Baksana. Ee, çam ağaçları, bu çam ağaçları Emrullah Hoca varmış, o dikmiş. Bak şu anda ne güzel süs vermiş, şekil vermiş. Emrullah Hoca yapmış, dikmiş, getirmiş. Efendim, o, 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 yarım metre var ya. Aha bak şeyin. Yarım metre tabi. Hmm. Yarım metre var. Şimdi şöyle. Hakikaten güzel de manzara olmuş ya. Evet, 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 evet. Evet, maşallah, maşallah, maşallah. Güzel manzara olmuş. Şimdi oturacakları görüyorsunuz. Oturacaklar ne kadar yarım metre oldu buradan da. Buradan da tahmin ediliyor. Elimde cetvel ben yok, metre yok ölçmüyor ama. Evet, buradan da oturacaklar. Görüyorsun oturacaklar. Evet. Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. Evet. Ha. Evet, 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 evet. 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 Yani açıkçası köyümüzde yarım metre kar var şu anda. Yarım metre var. Ve üstüne de koymaya devam ediyor. Evet. Dediğim gibi hiçbir araç geçmemiştir. Buradan geçmek mümkün değil zaten. Buradan zaten geçmez. Mümkün değil. Bu bu. Bu budur.